Cennette cinsellik yok diye bir hoca efendi çıkmış anlatıyordu. Cennette cinsellik var. Cinsellik sevgidir. Sevginin anlatımıdır. Helaliyle oldun mu sevginin anlatımıdır. Haram olarak yaparsan ahlaksızlık ve fuhuş olmuş olur. Cinselliğin kökeni sevginin en yüksek doruğa ulaşması amacıyla olur. Bir insan sevdiğine, karısına sarılıyorsa niye sarılır? Sevdiğinden sarılır. E bunun içinde cinsellik de vardır. Onun vücudunu kaplamak ister. Bütün vücuduyla bir olmak ister. Cinselliğin kökeni budur. Yani sevginin en coşkulu ifade etme şeklidir. Cinselliğin çirkin bir yönü yoktur ki. Gayrimeşru olursa çirkindir. Meşru olarak oldun mu sevgiyi ifade etmedir. E cennette de sevgi yurdu olduğu olduğuna göre çirkin olan bir şey yok. Diyor ya ne meyhanedir ne kerhane bilmem. Çok çirkin bir ifade bu.
Evet.
Çok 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 çirkin. Mey var ama cennet meyi. Gayet güzel. Efendim kadınlarla tabii ki helaliyle beraber oluyor, sevişiyor, ilişkiye giriyor. O coşkunun, tutkunun, aşkın doyumsuz lezzetini yaşamak içindir. E, seviyorsan sarılırsın zaten. Seviyorsan öpersin. Onun vücuduna birleşmek istersin. Değil mi? İnsan karısının vücudunda erimek ister. Onun bedeniyle birleşmek, onun varlığında yok olmak ister. Tek olmak ister. E bu sevginin şiddetinden kaynaklanır. E, cinsellik de budur. Gayrimeşru bir şey değil ki. Helaliyle olursa çok çok güzel sevginin en yüksek ifade şekli olduğu için de makbul bir ibadettir ve güzelliktir. Ama fahşa şeklinde gayrimeşru yaparsan, e, fahşa olan her şey çirkindir zaten. Helal olan bir yiyecek çok güzeldir. Haram olan bir yiyecek çok çirkindir. Çok çok kötüdür onu yemek. Dolayısıyla bu çirkin ifadelerden arkadaşlar kaçınsınlar. Yakışık almıyor.
İnşallah.
Yani hiç ağza alınmayacak ifadeler kullanıyorlar. Bir de bunları televizyon kanalına çıkartıp konuşturuyorlar. Diyor ki Müslümanlar birbirine sarılsın diyor. Cennette bir, ulan sarılıyorsa, yani ulan diyor ki genel olarak söylüyorum. Sarılma nedir? İnsan eşine niye sarılır? Sevgisinden sarılır. Tutkuyla diyor eşlerine gözlerini sabitlemişlerdir diyor hanımlar. Tutkuyla. Tutku nedir? Ve cennet çadırlarındadırlar diyor Allah. Yüksek döşeklerde. Ve göğüsleri yeni tomurcuklanmış diyor. Kadınların göğüslerinin güzelliğine Allah dikkat çekiyor. Eşlerinin yani onları çok beğeneceğini, çok arzulayacağını vurgulamak için Allah ayette bunları açıklıyor.
Cinselliği kötü görmek gelenekçi düşüncenin bazı yobaz takımın özelliğidir. Çok çirkin böyle düşünmek. Bazı insanlar cahilliğinden veyahut kendince toplumu e, etkileyeceğini düşünerek böyle yanlış yollara giriyor. Ama kendini batırıyor. Tabii hepsinin için yobazdır demiyorum ama cahillik ediyorlar, yanlış hareket ediyorlar.